thank you Mesleğinden hakkıyla yapan, merhametli, güzel yürekli tüm meslektaşlarımın Dünya Hemşirelik Gününü kutluyorum. Ee, umuyorum çok güzel şeyler yapacağız hep beraber. Vakti geliyor cephede çalışıyoruz, vakti geliyor pandemide çalışıyoruz. Kendi evlatlarımızı annelerimiz hastayken bırakıp hastalarımıza koşuyoruz. Bunların herkes farkında. Umarım kıymetimizin bilindiği. Nice güzel yarınlarımızın olduğu günler diliyorum. Hepinizi çok seviyorum.